Başka bir bağlantımız var. Geçtiğimiz günlerde Karadağ'da yaşanan bir olay iki ülke arasındaki ilişkileri germişti. Bir Karadağ vatandaşına bıçaklı saldırıda Türk göçmenler şüpheli olarak yer almıştı Türkler. Sonrasında da yine Türklere karşı protestolar söz konusu oldu ve Karadağ Başbakanı da vizesiz seyahatin askıya alındığına dair bazı açıklamalar yaptı. Şimdi Dışişleri Bakanlığı bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı geçtiğimiz dakikalarda ve Karadağ makamlarıyla temas kurulduğu duyuruldu. Bazı tedbirlerin alındığı belirtiliyor. Daha fazla bilgiyi şimdi Kardelen Yüksel bize anlatsın.
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Karadağ'da iddiaya göre Türklerin de karıştığı bir olayda bir Karadağ vatandaşı bıçakla yaralanmış ve Türk vatandaşlarına karşı gerginlik tırmanmıştı. O olayın ardından Karadağ Başbakanı Milojko Spajić'in e, sosyal medya hesabından bir paylaşımı olmuştu. Türk vatandaşlarına seyahat kısıtlaması getirileceğini belirtmişti. Acil prosedür kapsamında Türk vatandaşlarına yönelik vizesiz rejimin geçici olarak kaldırılmasına karar vereceğiz açıklaması olmuştu. Tabii ekonomik faaliyetleri ve iyi ikili ilişkileri korumak amacıyla önümüzdeki dönemde Türkiye Cumhuriyeti ile karşılıklı çıkarlar doğrultusunda iyi bir işbirliği ve ittifak ruhuyla en iyi modeli bulmak için yoğun görüşmelere başlayacağız açıklaması da yapılmıştı. Tabii Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan bir yazılı açıklama geldi. Konuyla ilgili bakanlıktan yapılan açıklamada olayların başlamasının hemen ardından Karadağ makamlarıyla temas kurulduğu ve vatandaşlarımızın güvenliğinin tesisi amacıyla gerekli tedbirlerin e, alınması sağlanmıştır açıklaması yapıldı. Bakanlık kaynakları gelişmeler tüm boyutlarıyla yakından takip edilmekte olup Karadağ makamlarıyla temas ve eş güdümünde kesintisiz bir şekilde sürdürüldüğü açıklandı diyelim ve sözü şimdilik Ankara'dan İstanbul'a bırakalım.
Evet, Karadağ Türklere seyahat kısıtlaması mı getirilecek? Bu konuşuluyordu. Bu konuya dair şimdi Dışişleri'nden bir açıklama gelmiş. Yine Karadağ Başbakanı'nın açıklamasını da ekrana taşıdık. Şimdi Türk